Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün Battlefield serisine yeni bir başlangıç yapıyoruz. Şu an taarruzu almış bulunmaktayım. Sina Çölü'ndeyiz. Fetih modundayız. Şu an C'yi almaktayız. Evet. Şu an ilerleyişimiz sürüyor. Şu an sağımızda solumuzda şu an düşman yok ama yaklaşıyorlar sanırım. Şöyle bir bombamızı fırlatalım. Biz buradayız diyelim. Şöyle bir siper alalım. Ne olur ne olmaz diye. Evet. C'yi almadan gitmeyi düşünmüyorum. Evet. Çok güzel. Hemen önümde bir tane düşman gördüm. Hemen ya o beni alacak ya ben onu alacağım. Nerede? Ah, şurada gördüm. Gel. Gel. Bekle. Gel. Ah. Şöyle bir şurada mı acaba? Oo. Kardeşim bizden kaçamaz.
Bize biraz mühimmat. Kimse de yok mu?
Sıkıntı yok. Evinden alırız adamı. Evinden.
Adam haklı.
Şöyle bir cephane.
Fazladan mühimmata ihtiyacım var.
Şurada biri var ama. O ah be, bombardımansın sen. Çok yakından uçuyorsun. Yukarı çık.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Vururlar seni. Gel. Gel. Ah.
Kara köpek seni.
Salak. Oo, oo. Gel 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 gel. Gel. Ah. Ha ha. Gel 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 gel. Az kaldı. Hop hop hop. Adamdan uzak dur. Uzak dur bizim adamdan. Cephane lazım.
Acilen cephaneye ihtiyacım var.
Aha gördüm. Gördüm gördüm. O, lan. Gel. Tara evladım tara. Yarın yokmuş gibi tara. Tank mı geliyor? Evet. İlerleyelim. Şu an gayet güzel ilerliyoruz takım olarak. üç yüz on iki iki yüz seksen dokuz. Bu şekilde gidersek lan zafer bizim olacaktır. İnanıyorum. Ah.
Bomba atıyorum. Hazır olun.
Lan ver işte şundan ver. Şerefsiz. Doldur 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 doldur. Ya Allah. Vuramadık lan. Vuramadık lan. Aha, anam anam anam. Şurada adam öldü mü acaba? Ya Allah.
Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Dikkatli olalım. Dikkat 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 dikkat. Zeytin ağaçları. Uh.
Topçu!
Bıraktı ama.
Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Wow. Oo, oo. Olamaz. Yanı çok az. Neyse az saldık. Güzel bir giriş yaptık. Güzel ele geçirdik. Şöyle bir tank veya uçak olursa gerçekten mükemmel olur. Verecek mi acaba? Versin. Versin, versin. Vermezse vermezse vermesin. Sıkıntı yok.
Bomba gidiyor.
<laughs> Adam geliyor. Beni almaya geliyorlar. Görüşürüz arkadaşlar. Mükemmel. Sıhhiyeciyi öldürdük. Sıhhiyeci çok önemliydi. Çok mühimdi. Şöyle bir taş yağar mı acaba be- beyinlerine? on ikiye iki gidiyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı. Oo, şu G'yi almamız lazım. G e, uçak veriyor ve stratejik e, çok öneme sahip. G'yi aldık mı bu iş kolay diye düşünüyorum. Evet. Nerede? Neredesiniz? Geldik yoktunuz arkadaşım. Tam burada arkadaşlar ee, bir tank savar bir mermi var. Tank savar bir silah var. Ne? Olamaz. Arkadaşlar bu silahlar çıktıktan beri hiç mertlik, dürüstlük, adamlık kalmadı. Ama bekleyin, beklesinler. Aslında e, hafif zırhlı alsam mı daha mantıklı? Düşünüyorum. Evet. Tamam. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar tankla G'ye gitsem e, çok açık alan var ve e, uçaklara e, açık hedef olabiliriz. Bu yüzden e, gitmiyorum. Orantısız güç güç değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben güçlüyüm deyip açık alana gidersek yem oluruz. Ava giderken avlanırız. Hiç gerek yok böyle fantazilere. Uuu. Çok güzel. Biliyorsunuz arkadaşlar. Aha, aha. Ben askerdeyken helikopterden helikoptere atlarken mermi değiştiriyordum arkadaşlar. O yüzden bu kadar kesin gözlerim var. Nerede? Lan çık.
Ya ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Şöyle mermimizi bir yenileyelim. Savaşa hazır olalım. Gel. Arkadaşlar giriş yapıyoruz. Ver mehteri. Ver mehteri. Şöyle bir ee, sallıyorum ki tar ah.
Hücum kıtası askeri görüldü.
Ah. Kaçtı.
Düşman makinalı tüfeği.
Açıkta kalmamamız lazım. Zırhlıyız ama hasar almayacağımız anlamına gelmez. Dikkatli olmamız lazım. As tank e, gerçekten e, veli bir nimet arkadaşlar. Tankı kullanabilirseniz mükemmel şeyler başarabilirsiniz. Bu yüzden hafif zırhlıyı seçiyorum ki manevra kabiliyeti yüksek olsun.
Bir küfür ederim. Ama bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Bir tank. Uuu. Sanırım e, hava hava taarruz yapıyorlar. Evet. Kaçabilirsek güzel olacak. C şu anlık bizde ama yoğun bir kalabalık var. Uf, tank geliyor sanırım. Ha, bizim adammış. Birazdan desteğe geleceğim. Tamir olmam lazım. Buraya bir daha gelme. Geldim. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün.
We are losing objective Charlie.
Allah Allah. Benim gelmemi bekliyordunuz arkadaşlar ya. Şöyle bir geriden saldırmayı saldırsam nasıl olur acaba? Hiç geri geri giden tank gördünüz mü arkadaşlar? Ya.
Aha! Düşman sıhhiyeci.
Halfway there, we have the upper hand.
Bir tank görüyorum.
Şuradan bir uçak geliyor sanırım. E, vursaydım zaten. Sorun yok, sorun yok. Şu tankı bir alabilsem aslında ama e, ikimizde de tank var.
Bu bir tank.
Ah! Olamaz. Geliyorum.
Düşman tankı görüldü.
Sis bombası attı ama e, geri püskürttük. Bu önemliydi. Arkadaşlar ben e, kill bende kalsın, ben öldüreyim derdinde değilim asla. Hiçbir zaman da olmadım. Bu bir takım oyunu arkadaşlar. Yani ne kadar kim ne kadar daha fazla hasar verebilirse önemli olan bu. Öleceğini anladı. Hadi lan vur. Oha. Adamdaki şans bende olsa hiç sıkıntı yok. Lan ne yaptın? Nereye kaçtın? Belki bizden biri alır ama gerek yok. Düşmanın eline geçerse arkadaşlar. Şurada bir yerde bir adam bomba kurmuş ama şunu. Evet. Aklı sıra ben, ben oradan geçiyorum değil mi? Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Sıhhiyeci. Gel. Şöyle bir dağları bayırları bir aşalım gelelim. Oo. Tam tepeden vuruyorlar ama tepeden ben müdahale müdahaleyi ben edemem arkadaşlar. Takım arkadaşlarım müdahalesini. Tam bu geçiş rotalarında e, mayınların olmasına... Aha bak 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 bak. Bak bak bak. Buradan çıkacak o.
We have taken objective butter.
Mal. Çıkmadı. Bari taarruz gösterseydin ya. Bari azıcık direnseydin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tank e, kullanabilirsiniz. Mükemmel bir araç, mükemmel bir vasıta. E, tekrar ediyorum, yani bu e, mini taarruzu e, hafif zırhlanmamın sebebi bu işte arkadaşlar. Her yere her şekilde girebiliriz. Oo. Arkadaşlar çift çift tank var beni. Buradan kurtulabilirsem buradan kurtulabilirsem şöyle bir giderken vurmaya çalışalım.
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
Gayet başarılı.
Bakın bir sıhhiyeci.
Wow, iki tane şu an tanka karşı gerçekten güzel savunuyorum. E, mayınlarım olsaydı arkadaşlar o zırhlı tankın geçebileceği tek noktası burası arkadaşlar. Az önce demiş ya, yola giderken dikkat etmeniz gerekiyor. E, ona dikkat etmesi gerekiyor aslında. Bura biz tank mayın döşeyebilseydim mükemmel olacaktı ama
Gördünüz mü? Bir düşman tankı.
çok güzel. Çok güzel. Uf.
Tank onlarınkilerden biri.
Çok güzel. Çok güzel. Wow. Bu bir başarıdır arkadaşlar. Gerçekten bu bir başarıdır işte. Adam orayı, bu bir başarıdır arkadaşlar. Kim ne derse desin. İşte tek e, zayıf nokta tamir olurken hareket edemiyorsunuz arkadaşlar.
We are losing objective butter.
Bu işte bize açık hedef yapıyor ama tabi de bunun da bir alternatif püf noktaları var elbette. Aha geri ah. Ya. Ah be abicim. Aha. Adam
We have lost objective butter.
Bir makinalı tüfek görüldü.
ya abi. Yani
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
We have taken objective Duff.
buradan çıkmam gerektiği düşünüyorum. Ah, bırakmamam lazımdı.
We have taken objective butter.
Dikkat eyleyin! Düşman gözcüsü görüldü.
Evet arkadaşlar, öleceğim, öleceğim. Neyse. Güzel şeyler başardık. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. E, yirmi dörde dört gidiyorum. Mükemmel bir başarı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir skor. E, gördüğünüz gibi sadece dört defa öldüm. Tankı seviyorum ya. Tank kullanmayı seviyorum. Bir de uçak verse gayet başarılı bir e, maç olacak.
Tank görüldü. Tetikte olun.
Görme beni. Beni görme. Görme beni.
We are losing objective Butter.
Ey yavrum benim be. Ah. Neyse, hiç önemli değil. Bir tanka karşı bir insan. Bence çok mantıklı. Şimdi tren yoldadır. Geliyordur. Şunu ben alabilsem tamir edebiliyor muyuz? Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle bir şöyle bir tamir edelim. Tamir edelim. Trene karşı kullanalım. Evet, gel. Evet, birinci atışımız.
We are losing objective Duff.
Şu e, bu şeyi imha edebilirsek, etkisiz kılabilirsek mükemmel olacak.
Bir zırhlı tren görüyorum. Onlarınkilerden biri.
Şunu etkisiz kılabilirsek çok güzel olacak arkadaşlar. Hadi hadi bir tane daha atış. Son bir atış. Son bir atış. Uf, devre dışı mükemmel. Mükemmel. Çok güzel.
We have lost objective Duff.
Ah, kaçırdım be. Olamaz. Gördüğünüz gibi devre dışı bıraktığım için bana saldıramıyor. Öleceğim. Yüksek bir ihtimal öleceğim. Beni görme... Oha. Kör galiba arkadaşlar. Hadi be, onu da devre dışı bırakmam lazım. Devre dışı, devre dışı. Arkadaşlar belki ölürüm diye bir, bir vuruş bir vuruştur. Bir vuruş bir vuruştur diye e, kendimi şey yaptım yani. Çünkü e, vuramasaydım, ölseydim derdim keşke vursaydım diyeceğime. Aslında şöyle bir uçağı alıp neyse. Tekrar bir tank verse aslında veya bir uçak, hem de siste kalkmış hem de. Şimdi C'yi almaya çalışacaklardır.
We have taken objective Duff.
G'yi bizim elemanlar... Oha. Bu ne cesaret yiğidim. Neyse. Hiç sıkıntı yok. O yiğidin bakışı korkan kılıcından keskindir arkadaşlar.
We have taken objective George.
Ey yavrum. Ey yavrum. Yani zannediyor ki ben buradan kaçabileceğim. <laughs> Ya neyse, bu oyunda güldük, eğlendik. Arkadaşa herhalde fena gaz vermişler. Aa, aa dur.
Beni de götürür müsün?
Al işte. Al işte.
Düşman tankı.
Nereden nereye vurmaya çalışıyor. Sineği vurmaya çalışıyor ya.
Şöyle bir yaklaşabilsem. Gel. Uf. Gel. Mermim bitti. Evet. Sanırım sonuma gidiyoruz. Maalesef. Maalesef. Yavaşlatabildiysek benim için yeter. Yavaşlatmam her şeyden daha önemli. Şöyle bir bitişimizi uçakta yapalım göklerde. Evet. Değerli arkadaşlar, sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Ee, talep ederseniz, istek, isterseniz ve videoların serisi devamı gelecektir. Yeni oyunlar keşfedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.